Ee, bir de ha bir de şöyle bir şey var. Benden önce sahneye çıkıyor ya Gökhan. Hani size şakalar yapıyor falan. Değil mi? Sen çıkıyorsun. Evet tamam ben çıkıyorum. Heh tamam. Sen şimdi çıkmışsın, karşıdasın. Biz de seni izliyoruz, tamam mı? Seni izleyen seyirciyi taklit edeceğim. He. Ta- tamam. Ben, ben, ben ne yapacağım? Sen, sen de karşıya bak. Ha. Şimdi beni mi izliyorsun? Evet evet karşıya bak. Ha. Ne zaman çıkıyorum? Çıktın çıktın anlatıyorum. Çok kırıcı bir taklit. Evet evet. Ben kırılıyorum. Kırıl kırıl. Tamam. Ben bu oyunda yani kendimi çok işlevsiz hissediyorum.